Merhaba arkadaşlar. MSÜ 2023 fizik sorularının 3. soru hazırlığına hoş geldiniz. Hemen siz kapatmadan ben videoya geçiyorum. İlk başta neler sorulmuş onlara bir bakalım. 2018'de sıvı ve gaz basıncını sormuşlar. MSÜ'de TYT sınavında kaldırma kuvvetinden taşırma kabını sormuşlar. 2019'da taşırma kabı, ondan sonra TYT sınavında da arkadaşlar iç güç enerji sormuşlar. 2020'de kuvvet uygulanan cismin iç güç enerji hesabını hesaplattırmış size. Sonra TYT'de de FK yani kaldırma kuvveti değişimi. 2021'de basınç sormuşlar MSÜ ve TYT'de. 2022'de kaldırma kuvvetiyle dinamometre değerlerini sormuşlar ve TYT sınavında da Bernoulli prensibini bakmışlar arkadaşlar. Biz de bakalım neler kullanabiliriz. Bunları bir ufak bir tekrar edelim. Basınç, kaldırma kuvveti ve iç güç enerji diye gidelim. Basınçtan başlıyoruz. İlk başta katı basıncına bir bakalım istedim. Katı basıncı şöyle ufak bir tekrar edelim istiyorum arkadaşlar. Katı basıncında nedir? Ağırlık bölü yüzey alanı bizim basıncımız olacaktır. Mesela burada ufak bir değişim var. Burada arkadaşlar basınçlarda eğer açılı etki ederse, yani kuvvet kavramı değişeceği için burada G ağırlığı etki ediyor. Burada G ağırlığı yere etki ediyor ama yüzeye etki eden daha küçük bir değer, G'den daha küçük bir değer. Buradaki açı 37 derecedir. Buraya baktığımız zaman da daha dik bir, yani daha eğimli bir yerde olduğundan dolayı buradaki ağırlık bileşkesi daha küçük olacaktır. O yüzden en büyük P2, sonra P1, sonra da P3 şeklinde söyleyeceğiz. Sonra mesela şöyle bir soru da gelebilir. <clears throat> Bu sürekli kitaplarda falan karşılaşıyorsunuz. Ama burada da hani sınavda karşılaşabilirsiniz. Mesela eğer hani basınç kuvvetinden bahsederse <clears throat> burada arkadaşlar basınç kuvveti ağırlığa eşit. Burada arkadaşlar ağırlık basınç kuvvetinden daha büyük. Burada da ağırlık basınç kuvvetinden daha küçüktür diye söylüyoruz. Özellikle bu kaplarda falan sorulduğu zaman buna da dikkat etmek gerekir. Şimdi gelelim buna. Sıvı basıncı biliyorsunuz ki arkadaşlar HDG şeklinde bulunuyordu. H burada derinlik, D öz kütle, G de yer çekimi ivmesidir. Basınç kuvveti de arkadaşlar nasıl buluyorduk? Mesela F1'i bulurken o noktanın, yani o yüzeyin orta noktasını alıyorduk. Bu yüzeyin orta noktası arkadaşlar zaten yüksekliği 2H kadar yukarıda. 2H DG çarpı S1 şeklinde olacak. F2 mesela F2 S2 yüzeyinin orta noktasını alacağız. S2 yüzeyine etkeden sıvı basınç derse bu şekilde alacağız. O yüzden HDG S2 dedik. F3 için de HDG S3 şeklinde yazıyoruz. Yine burada dik kuvvet uygulanır. Hepsinde diktir. Peki. Şimdi şunu özellikle yazdım sağ taraftaki U boru mantığını ve cendere mantığını. Arkadaşlarım şöyle bir şey var. Sistemler hep dengede olacağı için burada en aşağıdan yukarıya doğru çıkarız iki taraflı ve değişen ilk yeri biz baz alırız. Buradaki basınçlar iki tarafta da eşittir. Ondan sonra bu hem U borusunda hem de cenderede ikisinde de aynı mantıktır. Hatta şöyle söyleyeyim. Yani şu dış basınç olayları vardı ya hani Torricelli'de. Onda da yine aynı mantık arkadaşlar. Yani şöyle bir Kap, cıva dolu kaba bir işte boruyu daldırdığımız zaman arkadaşlarım buradan dış basınç geliyor. Buradan da işte sıvının basıncı etki edecektir. HDG şeklinde. Mesela şurası boşsa. O yüzden burada mesela P0 eşittir yine HDG şeklinde söylüyorduk. Ve P0'da 76 santimetre cıva şeklinde söylüyorduk. Nerede? Tabii ki de deniz seviyesinde ve 0 santigrat derecede diye söylüyorduk. Peki geri dönelim bu tarafa. AB ve CD noktalarının basınçları birbirlerine eşit. Nasıl? A ve B noktası H1D1G, diğeri de H2D2G olduğundan dolayı mesela burada H1 yüksekliği daha fazla olduğundan öz kütlesi de D1 öz kütlesi daha küçük olacaktır diyeceğiz. Diğerini de ona göre yorumluyoruz. Diğer tarafta arkadaşlar C ve D noktaların basınçları eşit olduğundan dolayı F bölü S1, diğer tarafta G bölü S2 artı HDG şeklinde de yazacağız. Buna benzer hani bu mantıkları kullanırsanız sorularda hani işinize yarayabilir arkadaşlar. Peki Bernoulli prensibini sordular. Güzel sorulardı. Yine bir bakalım arkadaşlar. Mesela akışkanlarda yani sıvı ve gazlarda hızın arttığı yerde basınç düşer diyoruz. Mesela uçak kanadı prensibinde bu var. Nedir? Uçak kanatlarında arkadaşlar havayı yukarıya doğru veriyor. Uçağın kanadının üst tarafına doğru veriyor. O yüzden burada hız artıyor, basınç düşüyor. Aşağıdaki havanın hızı daha düşük olduğundan dolayı basınç yüksek oluyor. O yüzden de burada sanki bir kaldırma kuvveti etki edecektir. O şekilde diyebiliriz. Peki şemsiyenin ters dönmesi muhabbetinde de yine aynı olay var. Şimdi buradan hava daha hızlı akıyor. İçerideki hava daha yavaş olduğundan dolayı burada içeriden basınç daha fazla olacak ve şemsiyeyi yukarıya doğru fırlatacak. Yani ters döndürecektir. Sonra diğerine baktığımızda fırtınalı havalarda yine çatıların uçmasındaki olay da arkadaşlar yine benzerdir. Yine buradan akacak, yine buradan yukarıya doğru basınç etki edecektir. Peki musluktan hani suyu çok az bir açın arkadaşlar. Bunu görürsünüz. Hemen deneyebilirsiniz. Videoyu duraklatabilirsiniz. Duraklattınız mı? Tamam. Evet, devam edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar musluktan akan suyun da aşağıya doğru gittikçe hızı artacaktır. Potansiyel kinetik muhabbetinden dolayı arkadaşlar. O yüzden de burada inceleyerek su akacaktır diye söyleyeceğiz. Burada mükemmel bir çizimimiz var. Burada üflüyorum kağıda. Bunu deneyebilirsiniz. Hadi şimdi deneyin bakalım. Değil mi? Değil mi? Oldu. Evet. Kesinlikle oldu. Evet arkadaşlar, kağıdı üflediğiniz zaman bu kağıt, hani kağıt olduğunu göstermek amaçlı böyle kağıt oklar çizdim. Ama kağıt bu şekilde tutarken arkadaşlar üflediğimizde burada yine kağıt aradaki hız arttığından dolayı basınç düşüyor. Dış basınç bunu dengelemesi için böyle oluyor. Ondan sonra şimdi küçük araçlar tırı sollarken hadi bunu da deneyin. Şaka yaptım, bunu denemeyin arkadaşlar. Küçük araçla bir tır solladığınız <laughs> zaman şimdi gidip de tır arabayla arkadaşlar. <laughs> Ondan sonra arabayla giderken böyle bir hava akımına girersiniz. Böyle sanki böyle tıra doğru bir yaklaşma olayı yaşarsınız. Bu da arkadaşlar yine Bernoulli prensibinden kaynaklıdır arkadaşlar. Bunları da söyleyebiliriz. Gelelim kaldırma kuvvetine. Bir sayfada anlattım kaldırma kuvvetini. Bir kere formülü unutma arkadaşım. FK dediğimiz kavram V batan D sıvı G'dir. Sonrasında cismin ağırlığı formülünü de unutma.
Normalde ağırlık kütle çarpı yer çekimi ivmesidir. O zaman arkadaşlar kütleyi açtığım zaman öz kütle çarpı hacim olacak. Bunları da birbirine benzetebiliriz. V cisim, D cisim, G olacaktır. Bunlar neden önemli? Şimdi arkadaşlar bakın. Şöyle bir yanlış algı var. Yani soruyu çözerken bir kere mesela kaldırma kuvvetiyle alakalı soru var ya. O zaman kaldırma kuvvetinin formülünü yaz. Tamam mı? Orada zaten göreceksin yani. Yani göreceksin. O yüzden hiçbir problem yaşamayacaksın. Peki yüzme durumu için arkadaşlar öz kütlesi küçük olduğundan dolayı yüzüyor. Doğru mudur? Ondan sonra ama kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşittir arkadaşlarım. Burada bir problem yok. Yani bunu kullanabilirsiniz sorularda. Yani kullanın hatta. Adam vermiş, kullan ya. Ondan sonra askıda kalma durumunda da arkadaşlar komple hani hacim sıvının içerisinde dibe batmıyor. Hani dipte değil ama ortalarda, yani tüm hacim battığından dolayı arkadaşlar yine kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşit ve arkadaşlar öz kütleler de birbirlerine eşittir diye söyleyeceğiz. Dibe batma durumunda niye arkadaşlar batıyor dibe? Çünkü öz kütlesi daha büyük olduğundan dolayı batıyor. Ve arkadaşlar kaldırma kuvveti kaldıramamış. Yani düşün, oradan düşün bir kere. Kaldırma kuvveti niye kaldıramıyor? Ağırlıktan küçük olduğundan dolayı. Bir şekilde tabii ki de dengeleniyor. Dengelenmesindeki muhabbette, denklemde FK ile N'nin toplamının G'ye eşit olmasıdır. Doğru mu? Peki şimdi gelelim hani 3 duruma da. 3 durumda da arkadaşlar batan hacim kadar sıvı yer değiştirir diyeceğiz. Bunları unutmayalım. Yani batan hacim neyse o kadar yer değiştirecek diye söyleyeceğiz. Yüzme ve askıda kalmada taşıma kabına atılan cisim, bunu da şunu söyleyeyim. Taşıma kabına atıyoruz ya, taşma düzeyine kadar dolu olan bir taşıma kabına. Yani bu aklıma gelmedi değil, hani uzun sürer diye hani şey yapmadım. Taşırma kabına atılan cisim ağırlığı kadar, dibe batan durumda da taşırma kabına atılan cisim ağırlığından daha az sıvı taşırır. Yani özet olarak şunu söyleyeyim. Yüzme ve askıda kalma durumunda ağırlığı kadar sıvı taşırdığından dolayı arkadaşlarım orada sevgili arkadaşlar kapta ağırlaşma olmayacak. Bak bunu unutmayın. Ama tekrar diyorum, bak tekrarlıyorum arkadaşlar. Taşma düzeyine kadar doluysa şu tarafa, sağ tarafa doğru bakın. Şöyle sağ tarafa çiziyorum. Taşma düzeyine kadar doluysa arkadaşlar bıraktığımız zaman kendi ağırlığı kadar sıvı taşıracaktır. Kendi ağırlığı da hem yüzme hem de askıda kalmada ağırlık kaldırma kuvvetine eşit olduğundan dolayı arkadaşlar yine bunlarda kapta ağırlaşma olmayacak. Peki dibe batma durumunda kendi ağırlığı kadar taşıramıyor tabii ki. Burada kaldırma kuvveti kadar taşıracaktır. Kaldırma kuvveti de arkadaşlar ağırlıktan küçük olduğundan dolayı 3. kapta yani dibe batma durumunda ağırlaşma olur. Hiç taşmıyor mu? Taşmıyorsa kardeşim o zaman hepsinde de ağırlaşma olacak ve cismin ağırlığı kadar. Ve gerekirse de şunu da dersiniz. Dersiniz ki arkadaşlarım cismin ağırlığı kadardı ya. O zaman da kaldırma kuvveti kadar da ağırlaşır diye söyleyebiliriz. Yüzme ve askıda kalma durumunda ama tabii dibe batma durumunda farklı olur. Yani orada da FK artı N kadar olacaktır. Peki.
İş güç enerjiyi de şöyle bir tekrarlayalım. Böyle bir tablo yazdım arkadaşlar. Böyle bir daha kolay geldi bana. Şimdi iş kavramı yola paralel kuvvet uygulandığında kuvvet iş yapar dedik. Evet, görseli şöyle bir bakın arkadaşlarım. F kuvveti x kadar uygulandı. O zaman formülümüz W eşittir F çarpı x oldu. Birim de joule veya kalori olacaktır. Güç sorular MSÜ veya TYT'de olması lazım. Ama galiba sanırım şeyde sorular, MSÜ'de sorular tabii. O yüzden arkadaşlar bir işi yapma süresidir. Yani şunu söyleyeyim. İşte 100'er tane tuğla var. Yani 100-100-200 tane tuğla var. Bir işçi işte bunu işte bir saatte taşıdı, diğeri de yarım saatte taşıdı. Hangisi güçlüdür? Tabii ki de yarım saatte taşıyandır diye söyleyeceğiz. Bunları da unutmamak lazım. Enerji iş yapabilme yeteneğidir. Enerjimiz yoksa arkadaşlar iş yapamayız diye söyleriz. Kinetik enerji hızı cismin hızından kaynaklı sahip olduğu enerjisidir. V hızına sahipse o zaman kinetik enerjisi de vardır deriz. 1 bölü 2 mv kare de formüldür. Potansiyel enerji yüksekliğinden kaynaklı sahip olduğu enerjisidir. MGH'tır formülü. Yay potansiyel enerjisi de sıkıştırdığımız zaman x kadar sıkıştırıyoruz. Buradaki x metre cinsindendir. Bunu unutmayın. Yani böyle hani üşeniyoruz. İşte santim verdiği zaman santim alıyorsunuz. Hayır değil arkadaşlar. Kesinlikle metre cinsindendir. Mekanik enerji de kinetikle potansiyelin toplamıdır diye söyleyeceğim. Mekanik enerji değişmez mi? Değişebilir. Bak bunu unutmayın. Yani sürtünme sistemde hocam mekanik enerji değişmez. Değişir kardeşim. Nasıl değişir? Mesela şöyle söyleyeyim. Biraz aşağıya alalım. Mesela bir cismi biz bıraktık. Bu cismi bıraktığımız zaman işte h kadar yükseklikten herhangi bir cisme bağlı olmadığı zaman bıraktığımızda arkadaşlar buradaki MGH aşağıda 1 bölü 2 mv kareye eşit olacaktır. Ama mesela bir cismi biz bıraktık yine şöyle başka bir sisteme de bağlı olsun. Yani başka bir sistem dediğim şurada başka bir cisim olsun. O zaman arkadaşlar bıraktığımız zaman buradaki MGH'lık enerjiyle bu cisim hani yere doğru gelecek ve arkadaşlar bu MGH'ı iki parça ayıracak. Sistemin mekanik enerjisi değişmez. O apayrı ama bu cismin mekanik enerjisi azalır. Bu cismin mekanik enerjisi artar diye söyleyeceğiz. Hazırlık bu şekilde arkadaşlar. İnşallah faydalı olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Ben yine bunları yapmaya devam edeceğim. Merak etmeyin. Fiziği fullleyeceğiz. Görüşmek üzere.